Sonra bayağı güzel vakit geçirdik, güzel çalışmalar yaptık. Şimdi ikinci tur için de muhteşem bir skeç hazırladık.
Sen Hocam. Sen Hülya. Ve sen Sergen. Sen de kimsin lan? Enes'tir abi, beni tanımadın mı? Sanatta onuncu yılım abi, öpeyim. Otur lan yerine.
İkinci tur gösterisinde gayet güzel, eğlenceli, komik bir skeç olduğu için seyirciyi de e, kendimizi çektikten sonra ikinci tur geçeceğimize inanıyoruz. Güzel bir yüzdeyle bu akşam mutlu olarak buradan ayrılmayız.
Alo. Ya Muhattin abi sen beni dinlemiyorsun ya. Bak tutturmuşsun kolonlama makinesi diye. Abi bak dünyadaki bütün hastalıkları iyi yapacak bir icat buldum diyorum sana ya. Ya bak geçen gün babaannemi denedim yaptım. Kadın doksan yaşında halı saha maçlarına gider oldu ya. Tamam abi tamam. Tamam abi halledeceğiz onu, tamam mı? Geldim geldim.
Doktor bey yardım edin, çok kötü dişim ağrıyor. Ne olur yardım edin bana.
Gelin gelin bakayım şöyle gelin.
Bu ağrı hiç geçmiyor, yardım edin ne olur.
Oturun ya oturun, neyiniz var sizin?
Abi çok kötü dişim ağrıyor. Ayran içtim, kolonya bastım gene yok ya. Ne olur yardım et bana ya.
Tamam. Tamam sakin ol bak tam tam çok sağlıklı bir çocuksun, tamam mı?
Bu ne ya?
Yani bir tanesi çok basit bir şey bizim için ya. Hiç, hiç de panik yapma, tamam mı?
Abicim bu ne ya?
Makinelerimizi çalıştıralım. Hemen hallediyorum.
Aa çok abi ne olur yardım et. Çok kötü dişim ağrıyor.
Tamam tamam sakin ol tamam.
Abi ne olur.
Bir kapı çaldı, bir saniye bekler misin? Bir saniye. Doktor bey, doktor bey, doktor bey, doktor bey.
Beyefendi neler oldu böyle?